I know gold is not in her. She's a
Her çocuğun okuduğu bir hece bir tohumdur. Filizlendiğinde ise bir çocuğun hayatındaki ilk cümleyi oluşturur. İlk hecemiz yapamıyor olmanın gölgesinde değil, yapabilme gayretinin güneşinde yeşerir. Belki şu an aynı gökyüzüne baktığım sıra arkadaşım o gökyüzünü resme dökebiliyordur. Belki de sayıların ne kadar büyülü olduğunu anlatan Arda Bey, sonunda o sayıların büyüsüne kapılmayı başarabilmiştir. Öğretmenimiz onlara dört duvarın içinde tüm dünyaları anlatıyordur. Ve ben fanusun bu tarafında onların seslerini, duydukları neşeyi hissediyorum. Cennetin kapısının dışında kalmışım da içerideki şenliği sadece duyabiliyorum.
Kim bilir bir daha karşılaşmayız. Belki de bir daha görüşemeyiz. Ayrılmalıyız. Fikrinden geceler yata bilmirəm. Bu fikri başımdan ata bilmirəm. Fikrinden Gecələr yata bilmirəm. Bu fikri başımdan ata.
Bu benim hikayemdi. Kırık dökük başlangıçları olan ama inatla umudu seçen bir hikaye. Öğretmenim sadece müfredatı öğretmekle yetinmedi. Bana kendi sesimi bulmayı, kalbimdeki kelimelere cesaret etmeyi öğretti. Eğer o küçük kızın içindeki ışığı görmeseydi, belki ben bu kitaptaki satırları asla yazamayacaktım. İşte bu yüzden biliyorum ki öğretmenlik sadece bir meslek değil, bir çocuğun tüm hayatını değiştirebilecek bir mucizedir. Ve bu hikaye benimle bitmiyor. Şu an burada içlerinde aynı umudu taşıyan daha nice çocuklar için devam ediyor.
Tende nemli yumuşaklık denizden.
Herkes beni sınıf öğretmeni olarak tanıyordu. Oysa bu iş tanımımın sadece %10'uydu. Geri kalan %90 tamamen spontane gelişiyordu. Acil durumlar için doktor, kırık kalpler için terapist, tartışma çözmede arabulucu, yenilmeyen her lokmayı kontrol eden beslenme uzmanı, okulun temizliği ve tadilatından sorumlu görevli, yeri geldiğinde bakıcı, asla bulunamayan suluklar için özel dedektif. Mesaim zil çaldığında başlıyordu. Mesai bitişi ise... Sahi ya, mesai sonu var mıydı? 7 gün 24 saat boyunca ulaşılabilir olmanın o görünmez ama ağır yükünü taşıyordum. Gecenin bir yarısı gelen ve açmadığım zaman defalarca tekrara düşen aramalarda, sınır tanımayan mesajlarda, kontrol edilmesi gereken kağıt yığınlarında, tüm gün maruz kaldığım uğultular yüzünden eve döndüğümde geçmek bilmeyen baş ağrılarında, göz ardı ettiğim sağlık sorunlarında, ertelenmiş kişisel planlarda her an her şeye hazır olabilmekte.
Ve tüm bunlara rağmen yine de en fazla saygısızlığa ve tehdite maruz kalan bir mesleğe sahiptim. Yine de bu bitmek bilmeyen süreci dayanılabilir kılan tek şey ise mesleğime olan sevgimdi. Getirdikleri bir dal çiçek, buruşmuş bir kağıt içine yazılan bir not, yüzlerindeki tebessüm ve yıllar sonra bir gün çıka gelip verdikleri bir haber. Sanıldığı gibi mesaim hiç bitmiyordu. Çünkü ektiğim tohumlar filizleniyor ve ben ulaştığım hayatların içinde yaşamaya devam ediyordum.
Bunca yıl sonra geri dönmek, bir insanı en çok neresi büyütürse onu en çok orası çağırıyormuş.
Gençler, bugün ders işlemeyeceğiz. Çünkü bazı dersler kitaplarda yazmıyor. Her biriniz bir gün meslek sahibi olacaksınız. Ama şunu unutmayın. Ne olduğunuz değil, kim olduğunuz geride kalacak.
Ne olmak istediğinizden çok nasıl bir insan olmak istediğiniz önemli olacak. Ben bu cümleyi hiç unutmadım.
Söz veriyorum hocam, seneye yine geleceğim.
Ben buradayım kızım. Kapım sana hep açık. Ders bitmedi. Sadece sınıf değişti.
Bir insanın kaderini değiştiren, bir toplumun yarınını kuran tüm öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda yüreğiyle öğreten, sabrıyla büyüten, ışığıyla aydınlatan tüm öğretmenlerimize sonsuz saygı ve minnetle.
Öğretmenim, bugün buraya sadece bir doktor olarak değil, sizin yetiştirdiğiniz bir evlat olarak geldim. Yokluğunuzu kabullenemiyorum. Gözlerim hala sizi arıyor. Keşke bu sözleri size yüz yüze söyleyebilseydim. Sanki birazdan çıkıp evlat, güçlü ol, hayat böyle diyecekmişsiniz gibi geliyor. Sizin sayenizde doktor oldum. Size ne kadar minnettar olduğumu anlatamam. Beni yalnızca bir öğrenci olarak görmediniz. Hayallerimi, içimdeki korkuları ve umutları bilen bir rehber oldunuz. Siz olmasaydınız ben bugün burada olamazdım. Sizin sayenizde hayallerim gerçeğe dönüştü. Ama en önemlisi insanların hayatına dokunmayı öğrendim. Kurtardığım her hayatta, verdiğim her kararda sizin iziniz var. Bana kattıklarınızı, hayatıma bıraktığınız izi bir ömür boyu taşıyacağım. Her şey için teşekkür ederim öğretmenim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.